Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Modlu Survival serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bu bölümde ben tekrar End Dimension'ına gideceğim. Burada bu arada bunlar pişiyor. Toplamış olduğum clay'leri falan oraya dönüştürdüm. Çünkü biliyorsunuz her bölüm söylememe gerek yok. Evi yakında clay falan dönüştüreceğimiz için. Sen orada ne arıyorsun ya? Neyse, problem değil. Şimdi End Dimension'a gideceğim. Orada bir dungeon spawnlamıştık. Bayağı büyük bir dungeon'ı. Bedrock falan olayı var. Ben oraya nasıl gireceğim falan demiştim. Oraya saldırı yapacağım bu bölümde. Fakat ondan önce ben üzerimdekileri bir tamir edeyim. Onu tamir etmek için bir dakika. Şuydu galiba. Aynen. Ya bu arada bu eşyaların nasıl yapıldığını, yani nelerin ne işe yaradığını falan söylüyorsunuz. Ben bunları kendim bulduğum zaman kendim söylerim zaten. Fakat bunları falan sizin söylediğiniz şeylerle yapıyorum. Yani mesela bunu bana söylediğiniz duct tape yapılarak eşyalar tamir edilebiliyormuş dediniz. Ya bir kişi dedi daha doğrusu. Yani çok sağ olun gerçekten, bunları siz söylüyorsunuz. Ya yorumları falan okumadığımı sanmayın. Yani yanıtlamadığım her yorumu okumadığımı sanmayın. Ben her yorumu gerçekten görüyorum. Burada bana bu kadar etmeyebilir. Ben yapmışken 3 tane yapayım. Ya yorumlarınızın gerçekten çok sağ olun. Ben okuyorum yani hepsini. Okumamazlık yapmıyorum. Neyse diyerekten şimdi şunları şuraya bırakayım şimdilik şöyle. Aynen. Şimdi galiba böyleydi. Hop, böyle de bir dakika. Hepsini tamir edeceğim de. Yeter umarım. Kılıcı aslında tamir etmeye gerek yok. Kılıç zaten şey ama bir şöyle tıkladım. Hepsi tamir olmuyor. Tamam. Ha, fullendi sayılır. Boşuna harcamayalım. Okey. Bu da fullendi sayılır. Tamam. Lan zırhlarım zaten vardı benim. Neyse, birkaç tane daha yapabiliriz ya. Ama güzelmiş yani, gayet güzel. O söyleyen arkadaşa tekrar teşekkür ediyorum. Yoksa ben zırhları böyle her patladığında bir daha yapmam gerekecekti. Bu arada ben Mobzilla hakkında bir şey söylemek istiyorum. Yani Mobzilla'yı spamlamayı düşünüyordum. Fakat ondan çıkan eşyalar neler yapıldığına falan baktım. Gerçekten hiçbir şey yapılmıyormuş. Ben ondan ne bileyim işte bir kılıç vardı. 500 ata, 500 saldırı gücü olan bir kılıç vardı. Ben o yapılıyor sanıyordum. Fakat o yapılmıyormuş. Normal kendi Mobzilla'ya ait bir zırh yapılıyor. İşte ne bileyim daha çok koruma falan filan veriyormuş da. Yani gereksiz. Zaten zor öldürülen bir şey. Saçma yaratık yanına hiç yaklaştırmıyor. O yüzden uğraşmaya değecek bir şey olduğunu sanmıyorum. O yüzden Mobzilla'yı pek spamlamayı düşünmüyorum. Ama Kraken'i spamlayabilirim ama fakat şu an değil. Neyse, ben şimdi eşyalarımı falan alayım. Ne bileyim, yemeğim var, tamam. Yanıma şunlardan alayım. Belki çok lazım olabilir. Oraya çünkü neyle karşılaşacağımı gerçekten bilmiyorum orada. Gideceğim ama. Tamam. Blok alabilirim. Ne olur ne olmaz belki kendimi koruyabilirim. Torç alacağım abi. Torçu unutmayayım yine. Bir saniye, görebilirsem çok güzel torçları. Şurada.
Okey. 32 tane torch'umu aldım. Başka ne alabilirim? Yanıma ant alacağım da. O kurmuş olduğum ent'i alacağım zaten. Tamam. Okey, başka bir şey almaya gerek yok galiba. Ha, big bag diyeceğim. Backpack'leri alacağım. Bunların daha büyük şeyini yapmak için hala ya biliyorum nasıl yapıldığını da daha o eşyaları falan. Neyse, ilerleyen zamanlarda yapacağız. Bu arada ben bir şey merak ettim. Ona da bir bakacağım ya. Ya umarım düşündüğüm şey değildir. Ya düşündüğüm gibi değildir. Bakayım. Okey. Ya cidden düşündüğüm gibi galiba ya. Bakın dikkat ederseniz normal enchantlı gold, yani şu normal golden apple'lar şu parlayanlardan daha fazla. Yani bunların eşit sayıda olması gerekiyordu neredeyse. Ben bunun sırrını çözdüm galiba. Yani bunlar bir süre sonra normale dönüşüyor. Aynen öyle. Çünkü bak 2 tane 3 tane falan var. Bunlardan bayağı olması lazımken bunlardan bayağı var. Aynen aynen, tamam, bunların çiftliğini tam olarak yaptığımız zaman onlar büyüdüğü zaman direkt keseceğim. Bekletmeyeceğim fazla. Okey, şu an hazırım, gidebilirim. Gitmeden önce o bayağı olmuş burada. Ben şunu bir kırayım. Yanıma alacağım. No. Şöyle görüşürüz. Bu ne ya? Okey. Aa. Ya bir gider misin? Uğraşamayacağım seninle. Şey diyeceğim, bir dakika şunu bir öldüreyim. Okey. Ha, şurada da ben buraya şey koymuştum. Neydi? Waypoint koymuştum. Onu niye göstermiyor? Değil ya. Waypointlere nasıl bakacağım? Bir saniye şunları bir toplayayım. Ya bir git. Waypoint. Ya tamam şurada da ya. Hadi diyelim çok uzak bir yere kurdum. Değil lan waypoint. Bak göstermiyor. Allah Allah. Buraya ben waypoint koymuştum ya. Abi şu ne? Şunu ben uzaktan bir indireyim şöyle. Aman aman oralara fazla gitme. Orada çok değişik pislik yaratıklar var ya. Abi. Neyse. Okey, görüşürüz. Ne çıktı senden? Demir, deri, o deri olabilir aynen. Deri lazım olacak. Büyük çantalar yapmak için. Neyse. Okey. Üstüm bayağı çöp doldu. Ben şunları bir atayım. Şunu. Ondan sonra bunu. Ha, şunu at, sülfür. Tamam. Burayı geçen bölümlerde dağıttım ya. Hiçbir şey kalmamış. Chest'e bir bakayım. Aynen, pek bir şey yok burada. Okey. Şimdi o zaman buranın galiba en üstünden giriliyor. Ya büyük ihtimal en üstten giriliyor. En üstteki spamları kırmam gerekiyor. Fakat en üstte şeyler var. Nightmare'lar var. Bakayım. Aynen orada bir delik var. Üstten giriliyor. Fakat 3-4 tane spawner var orada. Hızlı bir şekilde gideceğim. Ama şunu da bir yiyeyim. Gerçi bu normal bir şey yaramıyor ya. Aynen. Hiçbir şey yaramıyor. Canım azken yiyebilirim onları. Hemen kıracağım şunu spawner'ını. Çıktılar bile ya.
Abi bunlar da mı yanına yaklaştırmıyor? Ciddi misin ya? Neyse siz öyle şey yapın da ben şu spamları kırayım. Bayağı uzaklaştırdılar beni. Arkadan vurun lan bari. Arkadan vurun. Yakınlaşayım şuraya. Hop tamam. 1, 2 gel. Ya yeter, gelme dur. Ay senin. Abi çok uzaktan vuruyor. Çok saçma ya. Bunlar ne? Oo, hepsinin deli gibi canları var bunların. Tamam, onlar birbirini kovalıyor. Okey, çok güzel. Okey beyler, görüşürüz. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya kapatacağım. Tamam. Bu ne? Ananı av... Bunlar kılıçla vurduğum zaman silahımı alıyor değil mi? O yüzden uğraşmayacağım bunlarla, böyle öldüreceğim. Abi ne düştü öyle? Oha, experience'lar da bayağı büyük gözüküyor. Oo, ben bunu spamları kırmayayım o zaman. Dur, 93 level'ım şu an, bir gireceğim şöyle. Baksana direkt 90, bunlardan deli gibi XP geliyor. Okey, ben bunu spamlarını kırmayacağım. Kör etmeseydiniz keşke. Okey, tamam. Yalnız bir şey diyeceğim ya, ben bu Infernal Map... Aa, yeter. Infernal Mobs'ı gerçekten silebilirim ama baksana ne kadar iğrenç bir şey. Ya ben ileride daha büyük bosslarla karşılaştığım zaman onlara da böyle bir özellik verecek. Ben ne yapacağım? Ben burada bir 5-10 dakika durabilirim ya. Gerçekten güzel XP geliyor. Ama galiba aşağı inmek için spamları kırmam gerekiyor. O da çok kötü. Ya yok, burada da delik. Tamam, spamları kırmaya gerek yokmuş. Şunları biraz indireyim. Bayağı güzel XP geldi. Çok güzel ya. Şimdi çok fazla çıkıyorlar ama güzel, XP kasmak için inanılmaz güzel bir yer burası. Şimdi bak 101 level'ım. Bir dalayım şöyle. Aman aman aman. Bana uzaktan vurmayın. Şey, yakından vurmayın, eşyalarımı çalıyorsunuz. Pislik hırsızlar ya. 30 skill point, 30 45 abi, deli gibi level kastım. Of, aradığımız aksiyon buymuş işte bak. Yıllarca aptal aptal şeylerle uğraştık. Yok Mantis'la bilmem neyle bak gitti, öldüm. Yayımı çaldılar. Şimdi gel de buradan yayı bul. Kafalımı da almışlar bu arada. Bak işte yaklaşmak istemiyorum. Bir anda bütün eşyalarımı alacaklar, tek atacaklar sonra. Yayım nerede? Ya affedersiniz. Ha, şurada. Merhaba. Aldın mı? Alamadım. Dur. Onları başka yere çekmem lazım. Alacağım. Şurada bir yerdeydi. What the f... Abi yay kayıp. Ya Allah. Bak bir tane şey dolduruyor ya. Oha, titanyum çıkıyor bunlardan.
Kafalığımı alayım da. Yayım nerede hacı? Bak alamıyorum ya. Aldığım gibi bir daha çalıyorlar benden. Ay küfredeceğim ha, yeter be. Spamları mı kırayım, ne yapayım? Yeter mi bu kadar XP bize? Sonunda. Yayım nerede? Bana onu biri gösterebilir mi? Lütfen. Yay nerede? Bu XP'ler niye beni takip etmiyor? Tamam, şu an vuramıyorlar. Okey, güzel. Ben şurada, tamam. Bir dakika. Ama siz bir buraya gelin. Buraya gelin. Çekil orada. Yayımın önünden çekil. Çekil, gel buraya, gel gel gel. Buraya gel. O aferin size. Ağzınıza sıçayım. Kandırıyor şerefsizler. Yaklaş yaklaş yaklaş. Sağ yap. Sağ yap, sol yap. Gel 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 gel, aferin. Bak söz dinliyor bu şerefsizler ya. Aferin size geri zekalı sürüsü. Umarım alabilmişimdir. Alamadıysam küfrederim. Almışım, tamam. O ne la? Tamam. Uzaktan da alamazsınız inşallah. Ben bu spamları kırsam mı ya? Itemları toplamak için bile uğraştırır bunlar. Baksana direkt eşyalarımı çalıyorlar. Bir dakika. O kaç? 99 skill point. Doldur şunu. Zaten bunların hepsini maxladıktan sonra bir daha level'a falan önem vermeyeceğim ben. Şimdi ben buradan şunu belki sneak attack'ta daha çok şey verebilirim. Doldur doldur doldur. Zaten kesin maxlayacağım bunu. Kaç tane kaldı? 36 tane. Şunu olabilir. Gravel'dan her 5'te diyor. Gravel'dan daha fazla flint şey alabilirsin diyor. Okey. Şurada kesin daha çok skill point var da. Atladığımı alacaklar. Görüşürüz. Şöyle hızlı bir şekilde ok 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 görüşürüz. Abi şu çalıyor büyük ihtimal. Bak damage yemiyor bile. Ya beni kör eden kim ya? XP kalmadı lan zaten başka. O zaman şöyle yapalım, bir dakika. Tahta yok değil mi? Allah kahretmesin ya. Tahta lazımdı ki ben şunları şimdi titanyum falan. Abi ben şuradan bir dışarı çıkabilir miyim? Bana tahta lazım. Ha, sabah olmuş zaten. Ben bir tahtamı alıp geleyim. Crafting table'da şunlara bir uranyuma falan hepsini bir dönüştüreyim. Şunlar ne ya? Deli gibi şey spamlanmış. Ah kulağım kaşındı. Tamam. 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 Pek sorun olmayacak ki bunlar. Ok. Yine kap düşmüş bak. Beni top gibi sektiren şerefsiz kim şu an? Görmüyorum onu ya. Bak ya. Oğlum kim bu?
Görünmez bir ibne var ya. Aha vurdum. Vuramadım dur. Hop arkamda. Senin ağzına sıçayım. Kim o ya? Aha vurdum. Vallahi vurdum. Neydi o, çok merak ettim. En son öldürdüğüm şey ne? Vortex mi? Ağzını. Abi bunun bir de görünmezleri mi var? Bunlar geliyor. Yanlış şeyi öldürdüm. O zaman bir dakika. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu bir atabilir miyim? Tahtaları ben alamadım mı? Nerede kesmiştim ağacı? Şurada. Tamam. Bir şey geliyor bana doğru sanki. Okey. Şunları koyayım. Ağzını. Bana bir şey saldırıyor şu an. Ya yeter, güldürmez. Lütfen git şuradan ya. Öf. Bir dakika. Titanyumlarımı bir dönüştüreyim. Şöyle yapmak daha mantıklı olabilir. Tamam. Okey. Var. Evet, uranyumlar da şöyle bir dönüşsün. Şu goldları bir daha. Tamam. Tamam, bunlardan bir tane çıkar herhalde. Aynen, bir tane çıktı. Başka bir şey yok. Tamam, backpack'leri açalım. Şunları bir dolduracağım. Şöyle bir atayım. Hop, bu değil. Şunları sen bir git ya. Şu. Ve yeterli. Yeterli. Şunları bir toplayayım. Orada birini öldürdüm. İçinden göz çıktı. Nerede o? Göz çıktı. Göt demedim. Yanlış <laughs> anlamayın. Şurada bir yerde görünmez birini öldürdüm. Aynen bak bunlar. Göz var bak burada. Tamam. Bunları da backpack'e doldurayım. Okey. Güzel. Tamam. Hadi devam. Hadi devam. Yanıma tahta alayım. Belki orada kesin lazım olacak ya. Belkisi yok. Kesin lazım olacak. Tamam. Şimdi en üst katı hallettik sayılır. Gerçi oradan hala spawn olacaklar ya. Oradaki spawnları kırmadım. Kırmayacağım da, orası kalsın. Cidden orası kalsın. Ben bütün skill'leri filan maxlayana kadar orası kalabilir. Itemlar silinmiş mi? Yok. Ama burasıyla uğraşmayacağım. Ben bu chestlere bakayım. Emerald. Şunu merak ettim. Gerisi umurumda değil. Şu.
Aman aman, yaklaşmayın da bana. Okey. Çok güzel kör ediyorsunuz, aferin size. Güzel. Ya burada hep Emerald'lı şeyler çıkıyor. Gereksiz o zaman. Aynen, burada Experience'dan başka hiçbir bok yokmuş, onu anladık. Vuruyor muyum hala? Yok, kör olduğum için neye vuruyorum ki? Bir saniye. Ya bildiğim kadarıyla bu dungeon'dan katlardaki chestlerden çok güçlü eşyalar çıkıyor. Muş. Muş. Ben başkasının yalancısıyım. Ama bilmiyorum yani. Experience'lar kaldı bak, hepsini alamadım. Tamamsa. Hop değilmiş. Hop çalma eşyalarımı. Dur bakayım. Şunu maxladık. Smelting olabilir, olabilir, olabilir. Hepsini maxlayacağım. Ama ben daha fazla burada kalmayacağım. Görüşürüz ya. Gerçekten fazlasıyla burada saçma sapan uzadı. Şuraya bakar mısın? Bunları almadan gitmek zorundayım. Burada kimler var? Ananı av... Bunlar benim dışarıda öldürdüklerim mi? Dışarıda birilerini öldürmüştüm. Onlardan mı bunlar? Aralarında enchantlı var değil mi? Aynen. Lifesteal diyor. Oo, geçmiş olsun, öldük. Şöyle uzaktan vuracağım artık. Yaklaşma, yaklaşma. Bok var sanki burada. Gelmeyin. Anan... Uzaktan şey yapın işte. Yaklaşma. Abi bak, birisinin canı hiç gitmiyor bile. Lütfen yaklaşmayın. Bak görünmez olmuş bir de. Hayvan gibi ateş var üstünde. Ben seni göremiyor muyum sanki? Tamam anladım. Ben bunların spawnlarını kıracağım. Bunlar ne çıkıyor? Hiçbir şey çıkmıyor. Bunlar bir şey yaramıyor. Tamam. Nice spawnlarmış yalnız. Kırdım mı? Vallahi kırdım. Dur. Onu da kırdım. Aha tamam, hepsini kırdım. Şimdi sırada bunları öldürmek kaldı. Eşyalarımı çalmadınız değil mi? Aferin size. Tamam, artık öldürebilirim bunları. Bunlar zaten experience falan da vermiyor. Ne çıkıyor? Aynen, demir çıkıyor, deri çıkıyor. Gereksiz. Okum patlamak üzere, fark ettiniz mi? Yayım. O yüzden artık kılıç. Çok fazla kullandım yayı ya. Ya yeni tamir edilmiş eşyayı direkt böyle patlatmak güzelmiş. Ölecek misin? Kardeş ölecek misin artık? Ya siz nereden geldiniz? Bok çuvalı gibi düştüler buraya ya. Yağmur niye yağıyor? Gittiler galiba. Bug filan oldu galiba, onlar öyle gözüktü. Bak bunlar experience vermiyor bile. Ne var chest'te? Ya yiyeceğim en sonunda var ya, saçma sapan şeyler çıkıyor.
Creeper Launcher mı? Aa, ben buraya yani bu aptal itemlar için mi geldim? Nasıl, nereden ineceğim? Şuradan. Ananı avradını, bu ne? Slow yedim, bir dakika, ondan böyleyim. Da. Bu ne abi? Slow geçmiyor yalnız buraya girdiğim gibi. Abi bu nasıl bir görüntü? Hoppa! Yanlışlıkla düştüm. Okey, potion'umuzu yedik. Şunu yiyelim mecbur. Ama okum da kırılacak ya. Oha, sağlam vuruyorlar yalnız ha. Vallahi güzel vuruyorlar. Tebrik etmek lazım kardeşleri. Ben o zaman ne yapıyorum? Sizin spamlarınızı kırıyorum değil mi? İzin verirseniz. İzin vermiyorlar. Tamam, anladım. Anladım, okey. Okey, izin vermeyeceksiniz siz. O zaman yayımı patlatana kadar kullandıracaksınız değil mi? Aranıza girsem ölmem değil mi? Galiba. Ya slow'un olması çok kötü. Ekranı çok kötü yaptı. Dur, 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 dur. Sneak attack, sneak attack. Sneak attack. Ne? Aa, neredeyim? Bu ne? Oha, tam yerinden düşmüşüm içeri. Abi çok saçma, bunlar nasıl vuruyor ya? Nasıl çıkacağım lan ben buradan? Bedrock'ı kırmışlar bak. Vallahi yemin ediyorum Bedrock'ı kırmışlar. Yeter be. Ben nasıl öldüreceğim bunları? Bak yaklaştığın gibi slow geliyor bak ya, vurmalarına gerek yok. Şuradan geçiş var mı? Yok, aferin. Zehir gibi bir şey var galiba bak burada. Abi çok fazla oldular. Ben bu spamları kıramayacağım. Vallahi ben bu spamları kıramayacağım. O zaman görüşürüz. Nerede buranın şeyi nerede? Aşağıda o bok böcekleri vardı. Sal beni. Beni sal. Merhaba, ben geldim. Ne haber? Slow geçerse. Bak bir de weakness veriyorlar. Ondan ben bunlara hasar çıkartamıyorum. Siz mi şey yapıyorsunuz beni hala potion? Size ben normal saldırabilirim galiba değil mi? Ama önce spamlarınızı kıracağım. Pislikler yer yer böyle kadar pislik dolu. Ama yeter. Ha şöyle kırabiliyor muyum? Yok. Okey. Hadi. Hadi. Hadi kırdım. Chest'e bakacağım. Chest'e güzel bir şey. Ananın. Of çok iğrençler ya. Gelin bakayım. Pislik sürüsü gel. Sneak attack. Havaya zıplatmasanız keşke. Zaten deli gibi canınız var. Bu ne? 50 tane boss'la kapışıyorum şurada ya. At beni aşağı at. At beni aşağı. Bu anana! Burası ne?
Abi ciddi misiniz siz? Vurma vurma vurma. Abi. Are you ciddi mi ya? Bu nedir? Açtı, burada ne var? Abi. <laughs> Ben nereden geldim buraya? Chestlere bakabilirsem çok güzel olabilir de chestlere de izin vermiyorlar. O yüzden açtım. Ne var? Burada ne var? Abi hiçbir şey yok ki chest'te. Yok, chest'ten bir şey çıkmıyor. Sadece spawner var. Okey, buradaki katta. Üstteki chest'i açamadık değil mi? Onların hiçbirini açamadım. Ben bunu bir daha yiyeceğim. Yemeyeceğim. Zaten dolu. Sal beni, beni sal, beni sal. Melodit mi? Bunlar neydi? Oha, bunlar değişik değil. Bunlar değişik. Ananı avradını. Dur. Queen mi? Oha. Keşke özelliği olsa değil mi? Arkadaşlar izin verir misiniz? Spawner'ınızı kırmak istiyorum. Teşekkür ederim. Vurup mu sıçarım senin ağzına bak. Kırdım artık spawner'ı. Siz yoksunuz. Siz şu saatten sonra ölüsünüz. Ya bu son soyunuz. Yani siz ırkınızın, soyunuzun son pisliklerisiniz. Siz de anın spam mı oldu? Siz de öldükten sonra bitiyorsunuz. Bak aranızda bir tane boss var galiba. Yani boss dediğim Infernal Mobs özellikli bir tane şerefsiz var. Şu an mal gibi konuşuyorum. Ben kendi sesimi duymadığım için bir de hayvanlar gibi ses çıkarıyorsunuz. Ama öleceksiniz, az kaldı. Benim zırhlar güzel, idare eder. Şunu atıp durmayın, bir bok yapamazsınız. Abi çok fazlalar. Şu dungeon'dan lütfen güzel bir kılıç çıksın bana. Ben bu ultimate itemlarla bir şey yapamam. Sneak attack oluyor mu? Olmuyor. Kelebek ne alaka lan? Ha bu tırtıl mı? What the nasıl tırtıl lan bu? İçinden kelebek çıktı. O zaman tırtıl. Da nice tırtılmış gerçekten. Şu an beni duyuyor musunuz? <laughs> Ben kendimi duymuyorum bu ses yüzünden. Gerçi render'da kısacağım bunu. Her zaman olduğu gibi. Oh, içerisi kelebek dolu. Sen bug'dasın, tamam. What the? Ananı avradını, bu ne? Abi sen ciddi misin? Bu ne? Oyunu bitirdim şu an lan neredeyse. En güçlü kılıcı buldum abi. Var mı bundan daha ötesi? Buna artık ihtiyacım yok. Oyunun en güçlü kılıcını buldum. Ohohoho, süper. Kaç dakika oldu video? 24 dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Dur. Hepsine bir bakacağım. Şu alta ben nasıl bakabilirim? Random teleport mu?
Hıms. O zaman ona bir tıklamamak daha mantıklı olabilir. Abi oyun bitti işte bu. Yani bak ben şey yapmayı düşünüyordum. Big Bertha mıydı ne öyle bir kılıç vardı. 500 hata var. Onu nasıl yapacağım falan diye düşünürken oyunun en güçlü kılıcı çıktı şu an. 750 atak damage ne demek? Ben herkesi teklerim bu saatten sonra. Tamam. İlerleyen bölümlerde yani artık çok uzun beklememize gerek yok. Çok daha rahat bir şekilde tüm bosslarla kapışabiliriz. Ama bu bölümü burada bitireceğim. Çünkü daha bunun alt katları var büyük ihtimal. Ben 101'deyim. Aynen büyük ihtimal daha birkaç büyük daha katlar var. Bu bölüm böyle şeyli oldu. Bir sonraki bölümü bekleyin bakalım. Böyle güzel bir kılıç bulduk. Hayvan gibi bildiğin. Tabi elimde gözükmüyor şeyi dönüştüğüm için. Ama göstereyim yani. Abuzer şeyi gibi bir tane kılıç bu bak. Bak kılıca bakar mısın? Böyle bir kılıç yok. Bak bak kılıca bak. Yani yanına yaklaştırmayan bossları falan bu şekilde çok rahat bir şekilde öldürebiliriz. Ama dediğim gibi bölümü burada bitireceğim. Zaten videoyu bitirdikten sonra hem üzerimi falan alacağım. Şu şeyleri falan ayarlayayım. İlk önce yukarı gideceğim. İki kat yukarı gideceğim. Hem yukarıdaki o böcekleri hem de o bilmem neyleri, beni slow veren şeyleri, bir de aşağı falan ineceğiz. Zaten aşağı inmenin bir yolunu bulamadım şu an. Büyük ihtimal şunları kıracağım ama teleport falan dediği için tıklamak istemiyorum. Neyse. Chest'e de bir bakayım, belki zırhlarını da bulurum. Bak mesela güzel bir boss şeyi var orada. Queen bilmem neyi var. Burası boş. Tamam. Diğer chestlere bakamadık zaten. Neyse. Tıklamak bile değil abi. Oraya zaten direkt şey yapmak gerekiyormuş. Dokunmak gerekiyormuş. Neyse. Teleport oldum. Bakalım nasıl şey yapacağım. Şuraya gireceğiz. İşte boss var. Bak tek yedi. Sen de gel. Sen de tek ye. Sen de görüşürüz. Hadi ben görüşürüz. Bu videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Artık ölmem, ölümsüzüm, zırhlarım kötü olsa bile elimdeki kılıç yeter. <laughs> Neyse bu bölümden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.